Sol tarafta mage var. Tut onu. Tut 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 tut.
Nasıl meyse demeç yemi.
Malisi düştü kanka şimdi yer.
Aman ben 80'i vurayım. Canını alayım. Siz bana kars atacaksınız. Adama 4K deme çarpmışım lan.
Herkes.
O. Paris'e düştü.
Dolap derili Sabri.
Ya arkadaş, tam her şeyden sıyrıldım, kurtuldum derken her seferinde şu numuneye denk geliyor.
Kanka bak soldan Vivilas diye bir tane şey gidiyor. Gelsenize benimle, gör beni.
Kitlendi kit.
Allah refresh yapıyorum gözükmüyor hala. Okan sen neredesin? Aa kaçtasın? Aa kaçtasın?
Giriyorum ben.
Ha?
Vur abi.
Yeni giriyorum oyuna.
Beni tut tut tut.
Hayır mi?
İkinizi de tutayım da şöyle. Haldun Bey'i tutalım arkadaşlar.
Heh.
Ne diyorsun kanka?
Ama kodum.
Bir tane daha NP alalım.
Körledim ibneyi.
Malisi düştü. Torment'ini de attım kanka. Diğeri de kaçmasın. Diğerinde. Tut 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 tut.
Hı hı.
Lan daha şeyi öldürememişsiniz.
Quest'te adamlar var beyler.
Al.
O ezikler var lan bir de Quest'te.
Magesi var ileride. O da mı ton attı? <laughs>
Evet. Seni rahatlıkla tor aldım.
Tam karşımızda. İndir onu, indir onu, indir onu. Malisi düştü. Hadi lan.
İki tane LR çattım geri aldın ya.
Torment düştü. Şu Jax'ı bir kesin lan.
Oyun gitti.
Kes bize kalsın. Vur helal.
Aha viller burada.
Kanka Willy tut, Willy tut, Willy tut. Malisini verdim. Kaç amına. Ben kaçıyorum, siz onu indirin. Parasını da verdim.
Ananı avradını.
Hadi be.
4.5K demeç yedi.
Helal olsun. Kanka bak Dina Montana vardı. Gitti.
Evet kanka.
Soruyu tut abi. Soruyu tut.
Sıfır koydun ya.
Tut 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 tut.
Olmamış.
Bırakma. Malisi düştü. KS verme ya. Torment açtım kanka kafalarına. Dı bilmem ne var ya bak. Şurada ufalmış bir tane var. Pala dep bilmem nesi kimse artık okuyamadım ben.
İşi biliyorum Ferhat.
Kanka ne yapacağım? Böyle böyle adamlarımız Malisi düştü.
Pinna Montana. Ya ah. Burası tekne.
O iki tane yine oradadır. Mert kürünü aldım.
Önümüzden gidiyor gidiyor.
Rıdvan senin de kürünü alamadım.
Aha. Sorry.
Cine Montana'yı tut.
Kanka 100 liralık kupon yaptım. 4 maç tuttu. Adamlar öneri atıyor amına koyayım. 175 lirayı geri çek diyor. <laughs> 175 liraya kabul et diyor. Abi şş.
Kanka Cine Montana'yı tut.
Tamam.
Maris parazitli. Tut abi, bırakma artık. Al onu. Hah.
Ne?
Dur lan.
Aldım hiçbir rivali.
Ana adamı aldık, hepsi stone attı. Aha. Allah Allah. Suri var. Suri kankam.
Uzaklaştım vurmaya.
Sorry.
Ronaldo'yu tut. Vurdu, gol oldu.
Ronaldo gitti birader.
Maris düştü onun.
Spi var.
Adamlar kit de girmiyor ya.
Yani dik kafalılık yapmayın.
Lan NP vermem lazım. Ha, para.
Aleyküm selam.
Ya Ravaz'da güzel gözüküyor ya.
Godfather. Godfather. <laughs>
900 vurdum var ya. Ha nefes.
Nefes. Aa.
Lan nasıl yedi o?
Aga şurada bir tane adam var.
Kanka tam şurada bir görünmezlik bassanız hepiniz.
Geliyor.
<laughs> Abi çok kral hareket oldu ya. <laughs>
152 AP'si var onun. Malis Torment'i düştü. Jax indir abi ya. Malis de düştü. Of.
Helal.
Aldım bir 10K'da. Ramo neredesin?
Tova girdim tova.
Tor attım. Geri gel.
Vivili tut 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 tut. Malisi düştü. İndir onu, al onu, al onu. Çok iyi.
Helal.
Geri gelsin ya.
Bıçakladı.
Bir 10K lan beni attı.
Aa!
Lere yedim. Gel tekrardan aynı yere. Bir tane daha tutalım oradan. Yine Vivili var ya kanka, o kalmış.
Al gel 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 gel. Bizimkiler bastırdı. Gel gel gel.
Malisi düştü. Tor açtım kafasına. Ataklarını da kırayım, ne olur ne olmaz. Bak içte küçülmüş, içte küçülmüş.
Jack.
Bak bak bak. Malisi düştü, Torment'i düştü. Bak küçülmüş. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. 10K'ya aldım, geri kaç. Geri kaç. Vortex seni kurtaramadım. Gel kanka, orada bizimkiler de var zaten. Tut onu, Best of Carpe Diem'in parası düştü. İndir onu, indir onu, ye onu ye. Arkadan geliyorlar, arkadan geliyorlar. Ton at direkt şimdi. Attınız mı ton?
Attık.
Helal. Çok güzel zamanda attınız. Bir tane bile kiralamadılar.
Beceri.
Jack tut, Jack tut. Malisi düştü. Tor açtım oraya.
Aleyküm selam.
Oo.
Ataklarını da kırayım. 10K çevirdim. Oo, tovnat, tovnat. Meçler geldi. Acil tovnatın. Meçler geldi. Ölmeyin sakın. Ölmeyin. Çok iyisiniz. Kanka tepeden geliyor ya.
Sağda mageler var. Gel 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 gel.
Ne ya? Tut tut tut. Malisi düştü. Parazitini de şimdi attım. Kafaya tormenti de açtım. 10K çevirdim.
Oo, aldım okçu işlerinden biraderim.